Rüyada ölçmek. Rüyada kol yani kulaç veya karış ile bir şeyin uzunluğunu ölçtüğünü görmek yolculuğa çıkacağınızı işarettir. Bir kimse rüyasında karışla bir elbiseyi veya bir duvarı veya bir yeri ölçtüğünü görse yolculuğuna, yani bu rüyayı gören kimse bir yolculuğa çıkar şeklinde tabir olunur. Rüyada bir çölü ölçtüğünü gören kimse üzüntü, keder ve sıkıntıdan kurtulur ve ferahlar, gönül ferahlığına erer şeklinde tabir olunur. Rüyasında bir yolu ölçtüğünü görmek, ölçtüğü yol kadar yolculuk yapar şeklinde tabir olunur. Rüyasında yeşil bir ovayı ölçtüğünü gören kimse, ibadetlerine önem veren dindar bir kimse olacağını işarettir.